Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sticker yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler bir tane kalem, bir tane kağıt ve bant. Bu şekilde ilk önce kağıdımıza resimleri çizeceğiz. Bir dakika. <laughs> Bu şekilde kağıda resimleri çizdik. Ben bir tane daha kenara kağıt çizip geliyorum. Bu şekilde çizdim. Üstünü bantla kaplayacağız şimdi arkadaşlar. Ne kadar pürüzsüz kaplarsak o kadar iyi. Benimki biraz pürüzlü oldu. Şimdi bunları keseceğiz arkadaşlar. Hepsini keseceğiz yani. Bu şekilde. Sonrasında da şekil veriyor. Bu şekilde kestik. Şimdi arkadaşlar suyumuzun içine koyacağız. Ben size suyu söyledim mi başta hatırlamıyorum. Bu şekilde suyumuzun içine koyuyoruz. 2-3 dakika bekletelim. Su ne kadar sıcak olursa o kadar iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra artık soyacağız. Nasıl soyacağız? Gerçekten evet. Kağıdımızı bu şekilde soyuyoruz. Ben sonrasında bir şeylik yaptım ve bunları bir kağıda yapıştırdım. Kurumalarını beklemek için. Üstlerinde şöyle bunda mor, öbüründe de mavi renk bir leke kaldı olsun. Şu gülen yüzlü olanı yapıştırmamıştım. Onun için o bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar bant ıslak olduğu için hiçbir şekilde hiçbir yapışkanlığını kaybetmiyor. Hiç merak etmeyin o konuda. Bunları arkadaşlar nereye yapıştırırsanız yapıştırın hiçbir şekilde hiçbir leke kalmıyor. Ben yastığıma bile yapıştırdım, denedim. Duvara yapıştıracağım birazdan. Siz de göreceksiniz zaten. Bu şekilde ne kadar bastırırsam bastırayım hiçbir şekilde hiçbir leke kalmıyor. Ve bence çok tatlış. Bunu siz çıktı alıp da yapabilirsiniz. Çıktının üstünü bantla kaplayıp da yapabilirsiniz. Her şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ben duvara yapıştırdım ve duvarda da hiçbir şekilde hiçbir leke kalmadı. Gerçekten bence çok inanılmaz bir şey yani. Çünkü bandın içine işliyor bu renk diyeyim. Çizilmiş şekil. Bu şekilde görüşürüz.